Rotamen Go, personel ve servis taşımacılığı yapan şirketlere hızlı ve öngörülü güzergah planlama yapabilmeleri, durak yerlerini belirleyerek eyer analizleri yapabilmelerini sağlar. Covid nedeniyle kısmi çalışmaların devam ettiği ya da mesaiye kalımlarda lokasyonlara göre araç tahsisinin yapıldığı günümüzde taşımacılık hizmeti aldığınız şirketlerle aranızdaki değişimleri veriye dayalı görüşmek üzere Rotamen'i karar destek ve planlama servisi olarak kullanabilirsiniz. Personelinizi kaç metre yürüteceğiniz, kaçlık araç kullanacağınız, personelinizin araçta maksimum ne kadar kalacağı gibi planlamaları yaparken birçok kuralı Rotamen'e proje bazlı veya dönem bazlı olarak kayıt edebilirsiniz. Duraklarınızın yerini değiştirerek eyer analizleri yapabilir, işe yeni bir personel girdiğinde en uygun durağı insan kaynaklarıyla entegre olarak önerebilirsiniz. Dilerseniz personelinize link gönderebilir, araçlardaki kart okuyucularla ve Rotamen mobil uygulaması ile personelinize servisin geleceği zamanı bildirebilirsiniz. Amacımız personelinizin, veliler ve öğrencilerinizin güzergahlarından memnun olması ve sizlerin en optimum kaynak kullanımıyla operasyonunuzu ve değişimleri veriye dayalı yönetmenizdir. Rotamen, sektör bağımsız, yapay zeka destekli rota planlama ve saha iş gücü yönetim sistemimiz, kargo lojistikten bankacılığa, bordrolama, tesis yönetiminden sigara gibi hızlı tüketim malzemelerinin dağıtım ve pazarlamasına, sayaç okumaya, personel öğrenci taşımacılığına, sahada kaynakları olan birçok sektörde kullanılmakta ve müşterilerine sürdürülebilir kalitede hizmet verirken verimliliklerini koruyarak sahayı kurum operasyon hafızasını geliştirerek yönetmelerini sağlamaktır. Rota planlarını araç personel bazında pivotlarla çıktı alabilir, hatta dilerseniz sahadaki ekiplere iş listelerini mobil link atarak sahada ekibinize iş listenizi atayabilirsiniz. Kullanıcı dostu algoritma ayar seçenekleri, kişiselleştirilen nokta parametreleri, kuruma özel uyarlama ve entegrasyon seçenekleriyle haftalık veya aylık planlarınızı ister kullandıkça öde, ister aylık üyelik modeliyle hemen kullanımınızı açabiliriz. Statik ve dinamik rota planlama ve saha iş gücü yönetiminiz için size en uygun Rotamen ve modüllerini önerebilmek adına bizi arayın. Hızlıca sahada sizlere kaldıraç gücü desteği sağlayalım. Saha ekiplerinizi öngörülü, veriye dayalı ve ölçümleyerek yönetin. Talepleriniz için sales at rotamen nokta com'a mail iletebilirsiniz.